Müşterilerinizin NMP ile ilgili geri dönüşleri nasıl, memnunlar mı?
NMP'den NMP manikür yaptırdığı zaman, salona geldiği zaman hani diyor benim diyor ellerime diyor eldiven giydiriyordunuz diyor, o manikürden yapar mısınız diyor. Biz diyor NMP manikür hijyen olması, pratik olması, anında sonucu hissetmesi açısından çok memnunlar.
Peki muadillerimiz çıktı biliyorsunuz. Neden tercihiniz NMP'den yana oldu?
Kurumsal bir Sampak markası adı altında. Artı muadilleri getirdiler. İşte arkadaşlarımız vesaire şudur. Bazen hayır deyip bıraktıkları da oldu ama NMP ile tartışılmaz.
Peki manikürist arkadaşlar için kampanyalarımız var biliyorsunuz. Bu kampanyalarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Onları olumlu yönde etkiliyor mu?
Manikürist arkadaşlar daha motive oluyor ama önemli olan müşteriye sunumlarındaki farklılığı hissetmesi.
NMP tek cümleyle ifade etmenizi istesem o cümle ne olurdu?
Bunun hesabını yapmadan sonuç, hijyen, hızlı.